3.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Süper bir videoyla karşınızdayız.
Yes. Bugün sizlerle birlikte bütün abur cuburları bunun içine koyacağız ve abimle taş kağıt makas yapacağız.
Evet.
Taş kağıt makası kim kaybederse
<laughs>
Evet.
gözleri ve ne?
Ağız, ay gözü. Ağız.
Eli eli.
Elleri bağlı bir şekilde bu ağzıyla hep bütün abur cuburları almaya çalışacak bir dakika içinde.
Evet.
O
Tamam.
Evet.
aldığı bütün abur cuburlar onun olacak ve
Okey.
Kazanan kişi ise o kalan abur cuburların hepsini alacak.
Evet. Şimdi Metin'e çok böyle bağırarak anlattığı için kesin kimse anlamamıştır.
Yani ben.
Ben tekrardan böyle üstünden bir geçeyim.
<laughs> Anlatamadım.
Şimdi çocuklar taş kağıt makas yapacaksınız. Kim kaybederse ne yapıyor?
Evet.
Kaybedenin elini ve gözünü bağlıyoruz, tamam mı? Şu havuz, şurayı bir havuz şeklinde yapacağız.
Evet.
O içine girecek.
yes.
Biz bu, yani Metin Ali bir poşet dedi ama bir çuval dolusu.
Bir çuval.
Metin bir kaldırsana, bir kaldırsana. Biz bir çuval dolusu abur cubur aldık.
İnşallah havuza sığar.
Benim
Hatta tek tek almadık, kutu kutu aldık.
Direkt kutuyla.
Boşaltıyoruz. Ağzıyla havuzdan kaç tane atabilirse dışarıya onlar onun olacak ve havuzun içindekiler kazananın olacak.
anne Allah'tan bu işin burada 5-6 tane cips var ya.
Yani beni.
Heh.
Sen dedim kutularıyla aldın. Biz niye cipsi kutularıyla aldık?
Evet. Bu kadar bize yeter oğlum.
Sığmıyor ki.
Diğerlerini sığdıramadık ki.
<laughs>
Yani marketteki her şeyi zaten satın aldık. Baksana oğlum, bir çuval aylarca bize yetecek.
<laughs> Şimdi ilk önce taş kağıt makas.
<clears throat> Tamam. Kim kazanacak ki? Anladınız değil mi? Kaybedenin elleri ve gözleri bağlanacak. Haydi başlayın.
Taş kağıt makas.
1-0. 3'te.
Hadi.
Dur. Taş nasıl? 3'te bitiyor değil mi? Tamam.
3'te bitireceksiniz. Hadi.
Dur.
Hadi.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Hadi.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Kim kazandı?
<laughs>
1 1 1.
Kim kazandı? Kim?
1-1.
Tamam.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt
Hadi.
Taş, kağıt, makas.
makas.
2-1.
Taş kağıt.
Taş, kağıt, makas.
Hadi.
3-1.
Kim Metin.
Ha. Ben kazandım.
Ya ne garip bir çocuğum var
Metin geç.
Ya.
benim ya. Ne garibanım. Şimdi <laughs>
Hadi gözlerimi aldım.
şöyle şunları alayım ben. Yunus Emre, al anneciğim şunları. Metin Ali sen ama şey yapalım.
Bağla.
Yunus Emre bir havuzu önce, hayır, havuzumuzu önce bir düzeltsenize.
Metin gözlerini çıkabilir işte.
Şöyle battaniye iyice çekin, tam böyle havuz şeklinde olsun. Metin Ali.
İlk önce dolduracak mıyız?
Hadi dökelim.
Hayır.
Ha tamam.
Hayır hayır. Önce bir şöyle düzeltelim.
Dur ben.
<laughs> Metin Ali.
Tamam. İnşallah havuza sığar.
Yunus Emre.
Heh.
Bir dur dur.
Yunus Emre.
Efendim.
Al şunları anneciğim. Metin Ali.
Ah.
Ver.
Metin Ali sen havuza gel bakalım.
Ver şunları ya.
Gir içine gir.
Girdi.
Bir gir.
İlk önce
Metin gel.
Gir içine. Otur bakalım.
Sığıyor tamam.
böyle mi yoksa direkt böyle mi?
Evet. Hadi Yunus Emre kalk.
<coughs> Metin gel.
Hayır.
Oğlum sen bir kalk gel. Heh.
Gel.
Hadi bakalım. Bağla güzelce.
Metin.
Sıkı bağlasın tamam mı Metin'e?
Benim bir taktiğim var.
Açamayacak.
Eğer o taktik...
Hayır. Zaten açarsan direkt eleniyorsun.
Tam hayır.
Kaybediyorsun. Hiçbir tane abur cubur alamıyorsun.
Gözler kapalı bir taktik yapacağım. İnşallah işe yarar ya.
Metin bir dur.
Emre, hadi Emre.
Ellerini sabit tut.
Haydi bakalım Yunus Emre.
Açamayacak.
Şaka yaptım, fazla sıkma yazık.
Boş ver, boş ver, acımıyor.
<laughs> Kolu çıktı.
Oğlum acıyacak bu da.
Metin kolu morarmaya başladı.
Haydi bakalım.
<laughs>
Hadi Yunus Emre. Abartma sen de. Oğlum daha...
Metin bir şey yapmadık daha.
<laughs>
Tamam. Açabiliyor musun bir dene?
Bir de... Hayır oğlum açmaya denemesin ki.
Hayır açılmaz zaten.
Tamam. Şimdi Metin Ali'nin.
Ya bak.
Açılıyor.
Hayır açılmıyor.
<laughs>
Sen işten çıkartıyorsun.
Bakayım. Hayır öyle çekiştirme oğlum. Ha. Tamam. Şş.
Birazcık daha sık, birazcık daha sık, biraz gevşedi.
Gerek yok zaten kullanmayacağım. Gel.
Anneciğim bir saniye bakayım. Yok yok iyi. İyi bence de iyi. Şimdi bir git. Gözlerini iyice kapat. Haydi bakalım. Hadi bakalım. Metin. Metin Ali.
Efendim, neredesin?
Bacaklarını da bağlayalım mı?
Ha, ne oldu anne?
Görebiliyor musun?
Evet.
Oğlum bari sesime dön. Hangi tarafa? <laughs> Hangi tarafa bakıyorsun
<laughs>
Dur.
sen?
Bura.
Hadi Yunus Emre.
Görüyorsun değil mi?
Haydi bakalım.
Ha?
He? Yalan. <laughs>
Görsün ya, bir şey olmaz. Zaten hiçbir şey yapamayacak. Elleri bağlı, gözleri bağlı.
Birazcık daha sık, görüyorum alttan.
İndir aşağı o zaman.
Bakma o zaman.
Yunus Emre biraz aşağı indir oğlum o zaman.
Bir dur dur.
Hadi bakalım. Heh, iyice oraları aşağı indir anneciğim. Heh, tamam.
Şöyle.
Tamam hadi.
Çok güzel oldu.
Görebiliyor musun?
Ha?
Şimdi.
Bakıyor bak.
Abi sen arkamdaydın zaten.
Hadi Emre, Emre, Emre bana bak anneciğim.
He.
Önce bir havuzu düzeltsene. Sanki biraz böyle yamuldu Metin Ali üstüne. Oraya köşe sağa sola atladı ya.
Bir George Wilson Bird
Tamam.
<coughs> Şimdi.
Bird.
Sen onları sırayla yavaş yavaş.
Bakmıyor.
Versene bir tane.
Oo.
Şey.
Ali elini çek, bir elleri çek.
Tamam.
Hadi bakalım.
Kafana bir şey. Ört.
İçinden tek tek hadi çıkar, üzerine dök bakalım.
Hadi.
Gelsin, gelsin, gelsin.
Hadi.
Abur cubur.
Bismillah.
Şunu açayım mı direkt kutu olarak mı bırak?
Hayır açacaksın. Kutu olarak ne demek?
Tamam.
Aç bakalım.
Çok korkuyorum bu arada. Aynen öyle bir gelecek.
Aç aç aç. Kaç gündür popkek diyordu. Ha, al sana popkek.
Aha.
Al sana poşet.
Muzlu
Al sana popkek. Al çıktı bu.
<laughs>
Hadi bakalım.
Kafasında bir şey hisset.
Anneciğim o kutuyu kaldır. Kutu oraya girmesin. Kaldır.
Kafana örs düşecek.
Hadi bakalım.
Hadi.
Heh, tamam. Haydi al.
Kafana örs düşüyor Metin.
Oo.
Kafam şu an çok fena huylandı.
Hayır oğlum vurma öyle. <laughs>
Abi şuradaki şeyleri al.
Kafana.
Haydi bakalım.
Poşet o bir dur
Hadi bakalım. Sana gel.
Elleme, elleme.
Bunun ne olduğunu tahmin edeyim mi?
Hiç de belli.
Çokomel.
Tamam. Oo, havuz havuz.
<laughs>
Kek düştü.
Havuz.
Pöti kek.
Evet, süper. Gelsin bakalım.
Daha ne kadar var? Çok fazla mı?
Oo, biz bir çuval aldık anneciğim.
Evet, daha var.
Haydi bakalım Yunus Emre. Haydi bakalım.
<laughs> Anne şuraya bir jelibon düştü, onu kal.
Kaldıracağım anneciğim. Şöyle atayım. Al sana.
Ve şimdi en sevdiğim yan.
Bayıldı bayıldı.
<laughs>
Oo, aç bakalım Yunus Emre. Metin, en sevdiklerin geliyor.
Hayır, pop kek.
Hayır, marshmallowlar geliyor.
Yes.
Aa!
<laughs>
<laughs> Oh, Metin, Metin.
Çek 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 çek.
Oğlum sen cennete mi düştün ya? Metin Ali.
<laughs> Birazdan kaybolacak içinde.
Sen bu kadar abur cubur rüyanda bile göremezsin.
Yo, daha fazlasını görür.
Göremez inan ki.
Aa, bu şey mi şu çilekli? Uzun.
Evet.
Başka var mı? Hızlı dökün.
Aa, bitti.
Bitti mi? Anneciğim bu etraftaki çöpleri topla, şu köşeye koy. Böyle dağınık olmasın, hadi bakalım.
<laughs>
Ha, oo, hadi.
Tamam.
<laughs> Yunus Emre al anneciğim, o köşeye koy.
Şöyle.
Heh, onu da al. Şimdi Metin Ali.
Karıştır.
Elle, Metin Ali sadece ağzınla, tamam mı?
Her şeyi arkaya at. <laughs> Sıra sende.
Anneciğim dur, bunlar da kültü. Dur bir saniye şöyle.
Hadi.
10, 9, 8.
Dur. Yunus Emre.
Heh.
Evet arkadaşlar,
Hadi.
Evet.
zamanımızı ayarlıyoruz şimdi.
Elleme elleme.
Metin Ali, haydi bakalım.
Sıra Metin'de.
Bir dakikan var anneciğim, tamam mı?
El kullanmak yok. Göz kullanmak
Hey.
Şimdi ben bu çalıştıracağım zamanlamayı sen bir dakikada.
yok.
Ya.
Metin Ali, Emre dikkat et bak, dışarıda bir şey olmasın. Yoksa hepsi Metin Ali'nin olacak bak.
Tamam. <laughs>
Dışarı çıkan ürünler Metin Ali'nin, ona göre.
Tamam. Bir
Hadi.
Tamam mı?
dakikada zaten maksimum ne kadar toplayabilir ki?
Anne ayak kullanabiliyoruz mu?
Hayır.
Hayır hayır hiç.
Şöyle.
Hayır, poponu falan da kullanma. Hayır öyle yapma.
Ama ezdin Metin.
Sadece ağzınla, tamam mı?
Tamam hadi hızlı.
Hadi.
Hadi 3, 2, 1 başla.
Hadi bakalım.
Keşke biraz orantılı fırlatsan diyorum.
Hadi bakalım.
<laughs> Bütün cipsleri al.
Haydi Metin.
Metin kırdın kırdın parçaladın.
Oo.
Yavaş bana geldi.
Haydi bakalım. Haydi bakalım.
Yavaş yavaş bana hedef alıyor.
Emre, Metin Ali sende hiç bir tane, sana bir tane bile cips bırakmadı herhalde. Ha pardon, var şurada kaldı.
Galiba.
Haydi Metin, haydi Metin, haydi Metin, haydi Metin, süpersin, süpersin.
Şuradakini de al. <laughs> Aa kafam. Ne vuruyor?
Metin, Metin ben seni tutuyorum. Hadi Metin, hadi Metin, haydi Metin.
<laughs> Hayır, hepsi benim olacak. Hepsi benim olacak.
Haydi, aferin oğluma.
Alamıyor.
Bir
Süper.
Alamıyor.
dakika. Oy, bir durdurabilir misiniz? Ağzıma geldi.
Tamam. Tamam dur dur. Naz, Ayşe, anneciğim o yazmayı kaldırır mısın?
Ağzıma.
Hadi bakalım. <laughs> Kaldır kaldır. Hayır ağzına daha şey düzeltsene. Metin.
Bir bana bak Metin, göremiyorum.
Metin bir saniye. Anneciğim kaldır kafanı bak. Hayır bak dur bu arada.
Bir saniye dur, bir saniye anneciğim düzeltelim de rahat yaparsın. Heh, bekle bekle.
Kaç dakika kaldı?
Bekle şimdi tamam. Dur Metin başla dediğimde başlayacaksın. Aha çıktı. Bir saniye. Ya niye dur dur dedik. Ah. Hadi bakalım tekrar başlattık zamanı.
Alamıyor. Alamıyor.
Tekrar başlattık.
Çıkartamadı.
Hadi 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 Metin Ali, haydi Metin Ali, haydi. Süpersin.
Alamıyor.
İnan ki oğlum baya bir çıkarttın.
Alamıyor. Hayır, alamıyor.
Süpersin Metin Ali, hadi. Evet.
Alamıyor.
Son 5, 4, 2, 1.
Alamıyor. Bana niye atıyor? Bak bana niye atıyorsun?
Tamam bitti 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 bitti. Metin Ali bir saniye bir saniye. Emre dur bakalım. Oğlum var ya Metin.
Dur bunlar içeride, bunlar içeride bak.
İçeride mi dışarıda mı?
Hayır, bunlar içerideydi.
Hayır.
Ben yanlışlıkla şuna düşürdüm.
Hayır. Hayır anne.
Hayır, sen atamazmıştın orada. Şuraya düştü.
Bir saniye bir saniye bakayım. Dur bakalım. Metin Ali evet o dışarıda, onu da koy, atabilirsin şuraya. Şimdi Metin Ali bir çık bakalım, malzemeleri topla bir kutuya koy. Hadi bakalım. Hadi yavaşça.
Hadi.
Cips. Abi bir tane cips bıraktım.
Bak ezdin Metin, ezdin. Zaten ben bir tek bunu yerim.
Kalk.
Şu bir belki bunu yiyebilirdim ama. Şunu hiç yemedim.
Oha patlamış.
Haydi bakalım.
Ney? Ney patlamış?
Oh bismillah.
Hadi topla bakalım.
Sevdiğim iki cips de bana kaldı.
Hadi bakalım.
Sen cips mi
Hepsi benim.
Metin Ali
bırakmışsın ben sana?
Evet.
sen şu çuvalı al. Çuvalı al, malzemelerini koy.
Hepsi benim.
Şu
Aa.
Bakalım.
çuvala mı kartona mı?
Çuvala koy, poşete koy. Ya büyük poşete koy.
Hepsi benim, ağla Metin.
Hadi bakalım. Süper oldu.